Bir kadını gerçekten karşı konulmaz yapan şey ne güzelliğidir, ne zekası, ne de dışarıdan görünen başka bir özelliğidir. Asıl çekicilik, derinlerde saklı olan bir tür içsel güçtür. Bu güç, her kadının içinde uyuyan ama çoğu zaman fark edilmeden kalan bir enerjidir. Kimileri bu gücü doğal olarak taşır, kimileri ise onu zamanla keşfeder. İşte bu yazıda bir kadını gerçekten karşı konulmaz kılan o görünmeyen ama etkili gücün sırlarını keşfedeceğiz. Her şeyden önce karşı konulmazlık bir duruş meselesidir. Bu duruş dışarıya verilen bir poz değil, içsel bir denge halidir. Kendi duygularının farkında olan, ne istediğini bilen, hayır demekten korkmayan bir kadın zaten doğal bir cazibe yayar. Çünkü bu kadın kendine sadıktır. Kimseye kendini kanıtlama ihtiyacı duymaz. Başkalarının onayına göre yaşamak yerine kendi iç sesiyle hareket eder. Bu noktada ilk sır şudur: kendini tanıyan kadın çekicidir. Kendini tanıyan kadın neye evet diyeceğini, neye hayır diyeceğini bilir. Başkaları ne düşünür diye yaşamaz, kendi değerlerine göre hareket eder. Bu özgüven dışarıdan hemen fark edilen ama tam olarak açıklanamayan bir auraya dönüşür. İnsanlar bu kadının yanında huzur ve merak duyar. Çünkü o, içinden gelen sese kulak vermiştir. İkinci sır, duygularını bastırmak yerine onları anlamaya çalışan kadın etkilidir. Pek çok insan duygularını yok sayar, onları görmezden gelir ya da bastırır. Ama bir kadın duygularını fark eder, onları anlamaya çalışırsa bu onunla karşısındaki arasında derin bir bağ kurar. Çünkü bu kadın insan olmanın karmaşıklığını reddetmez, tam tersine kabul eder. Ağladığında kendini zayıf hissetmez, güldüğünde samimi olur. Duygusal dürüstlük insanları en çok etkileyen şeylerden biridir. Çünkü bu gerçekliktir ve gerçeklik her zaman çekicidir. Üçüncü sır, bağımsızlık. Bu çoğu zaman yanlış anlaşılır. Bağımsız olmak, kimseye ihtiyaç duymamak anlamına gelmez. Aksine bağımsız bir kadın ihtiyaçlarını inkar etmez ama onları karşılamak için kendi yolunu da bilir. Sevgiye, ilgiye, şefkate elbette ihtiyaç duyar. Fakat bu ihtiyaçlar onu çaresiz kılmaz. Birinin hayatına dahil olması, onun eksik bir parçayı tamamlaması için değildir. Bir bütünün içindeki başka bir bütünle karşılaşması içindir. İşte bu kadın, ilişkilere bağımlı değil, bağlı olur. Bu da onun en güçlü taraflarından biridir. Dördüncü sır, sadelik ve samimiyet. Karşı konulmazlık, karmaşık oyunlardan, yapmacık davranışlardan değil, sadelikten doğar. Gerçek bir kadın, kendi doğallığını gizlemez. Ne hissediyorsa onu dürüstçe ama nazikçe ifade eder. Ne giydiğiyle, nasıl göründüğüyle değil, kim olduğu ve ne hissettirdiğiyle ilgilidir. İnsanlar onun yanında kendileri gibi hisseder. Çünkü o da kendisi gibidir. Beşinci sır, sınırlarını bilen kadın, karşısındakine de saygı öğretir. Hayır demeyi bilen bir kadın, evetinin değerini artırır. Nerede duracağını bilen bir kadın, karşısındaki kişiye de nerede durması gerektiğini gösterir. Sınırlar soğukluk değildir.
Aksine gerçek bir samimiyetin temelidir. Her şeyin iç içe geçtiği ilişkilerde boğulan insanlar, sınırları olan bir kadının yanında hem nefes alır hem de derinleşir. Altıncı sır, hayata tutkuyla bakan kadın ışık saçar. Bu tutku sadece romantik anlamda değildir. Hayatın kendisine duyulan bir ilgidir bu. Kitap okuyan, yeni şeyler öğrenmek isteyen, seyahat etmekten keyif alan, yaratıcı uğraşlarla ilgilenen bir kadın. Kısacası kendi hayatına yatırım yapan bir kadın ister istemez dikkat çeker. Çünkü bu kadın kendi merkezindedir. İlgi alanları olan bir kadın sadece bir ilişki için yaşamaz. Kendiyle doludur ve bu doluluk çevresine taşar. Yedinci sır, sabır ve sakinlik. Karşı konulmaz kadın telaşa kapılmaz, hayatın akışına güvenmeyi öğrenmiştir. Elbette duygularını yaşar ama onların esiri olmaz. Kararlarını anlık öfkeyle değil, içsel bir farkındalıkla verir. Bu da ona doğal bir ağırlık, bir derinlik kazandırır. Çevresindekiler onun yanında daha güvende hisseder. Çünkü bu kadın kendini de hayatı da kontrol etmeye çalışmak yerine onlarla işbirliği yapar. Sekizinci sır, gerçek bir dinleyici olmak. Karşı konulmazlık sadece konuşmaktan geçmez, çoğu zaman susarak, sadece dinleyerek bile büyü bir bağ kurulur. Dinleyen bir kadın, anlayan bir kadındır. Anlayan bir kadın ise ruhla temas eder. Karşısındakine sadece kulak vermekle kalmaz, onu anladığını da hissettirir. Bu çok nadir bir özelliktir ve insanları etkileyen en güçlü şeylerden biridir. Dokuzuncu sır, kendine bakım gösteren bir kadın, başkalarına da nasıl sevilmek istediğini öğretir. Burada fiziksel bakım kadar ruhsal bakım da önemlidir. Dinlenmeye vakit ayıran, doğayla vakit geçiren, gerektiğinde yalnız kalabilen bir kadın, ruhunu besleyen kadındır. Bu kadın kimseyi suçlamaz, kendi duygularının sorumluluğunu alır. Bu da onu karşı konulmaz yapar çünkü başkalarına yük olmak yerine onlara ilham verir. Onuncu sır, hikayesini kabullenmiş bir kadın, başkalarını da kendi hikayeleriyle barıştırır. Herkesin acısı, pişmanlığı, utancı vardır. Ama bazıları bu geçmişi reddeder, bazıları da onunla dost olur. Karşı konulmaz kadın, kendi geçmişinden utanmaz. Ona sahip çıkar, ondan öğrenir. Bu sayede başkalarının da kendilerini kabullenmesine alan açar. Çünkü o, kendiyle barışıktır. Sonuç olarak bir kadını karşı konulmaz yapan şey, onun içsel gücüdür. Kendini tanıması, duygularına sahip çıkması, sınırlarını bilmesi, tutkuyla yaşaması, sabırlı ve anlayışlı olması, kendiyle dost olması, tüm bunlar bir araya geldiğinde o kadın sadece dikkat çekmekle kalmaz, aynı zamanda insanlara iyi gelir. Bu yüzden onun yanında olunmak istenir, onunla konuşulmak istenir, onun gibi hissedilmek istenir. Karşı konulmazlık doğuştan gelen bir özellik değil, içsel bir yolculuğun sonucudur. Bu yolculuk sabır ister, cesaret ister.
Ama bu yolda yürüyen kadın zamanla kendine dönerek ışığını bulur. Ve bu ışık ne kadar saklanmaya çalışılsa da mutlaka görünür. Çünkü içten gelen ışıltıyı hiçbir şey bastıramaz. Ve gerçek çekicilik tam da burada başlar. Karşı konulmaz bir kadının yolculuğu dışa dönük değişimlerden çok iç dünyasında verdiği mücadelelerle şekillenir. Bu kadın sadece güçlü değildir, aynı zamanda kırılgandır da. Ancak onun kırılganlığı bir zayıflık değil, derin bir insanlık halidir. Asıl fark burada başlar. O, kendini savunmasız göstermekten korkmaz. Çünkü savunmasızlık da bir cesarettir. Ve bu cesaret, karşı konulmazlığın en sessiz ama en etkili biçimlerinden biridir. on birinci sır, kırılganlığını kabul eden kadın gerçek bağlar kurar. Çoğu insan güçlü görünmek adına duvarlar örer. Ama bu duvarlar dış dünyayı engellerken sevgiyi de engeller. Karşı konulmaz kadın ise duvar değil, köprü kurar. Duygularını inkar etmez, onlarla barış içindedir. Bu yüzden onunla yapılan her sohbet yüzeysel değil, derindir. İnsanlar bu kadınla konuşurken kendilerini daha gerçek hissederler. Çünkü o da gerçek kalır. on ikinci sır, merkezinde kalabilen kadın fırtınalarda bile sarsılmaz. Hayat her zaman sakin denizler sunmaz. Bazen her şey karma karışık olur, belirsizlikler baş gösterir, duygular yönsüzleşir. Ama merkezinde kalmayı öğrenmiş bir kadın, kaosun ortasında bile kendi pusulasını kaybetmez. O, dış koşullara göre savrulmaz. İçinde güçlü bir denge kurmuştur. İşte bu denge, onun duruşunu olağanüstü bir hale getirir. O kadın panik yapmaz, bağırmaz, acele etmez. Sessizce bekler, gözlemler, hisseder ve sonra doğru zamanda doğru adımı atar. on üçüncü sır, sezgilerini dinleyen kadın başkalarının fark edemediği detayları görür. Bu sezgisel zeka her kadının içinde doğuştan vardır ama pek azı bu yönünü geliştirmeyi seçer. Karşı konulmaz kadın sadece ne söylediğine değil, neyin söylenmediğine de dikkat eder. İnsanların gözlerinin içindeki kırgınlığı, seslerindeki tereddüdü bir cümlede gizlenen duyguyu yakalar. Bu yüzden onun yanında insanlar kendilerini anlaşılmış hisseder. Bu anlaşılma duygusu bağımlılık yaratacak kadar derindir. on dördüncü sır. Beklemeyi bilen kadın hayatla işbirliği yapar. Günümüzde her şey hızlı olmalıymış gibi bir baskı var. Her şey hemen olsun, her şey kontrol altında olsun. Ama karşı konulmaz kadın hızın cazibesine kapılmaz. O, doğanın ritmini bilir. Sabırla şekillenen şeylerin daha kalıcı olduğunu bilir. Bu yüzden ne kendini zorlama derdindedir ne de başkalarını. O, zamanı geldiğinde oluşacak her şeye güvenmeyi öğrenmiştir. Bu güven hayranlık uyandırır. Çünkü insan doğası gereği bu kadar dinginliği nadiren görür.
on beşinci sır, kendi yalnızlığından korkmayan kadın ilişkilerde özgürlük sunar. Yalnız kalabilen bir kadın kendini tam hisseder. Başkasının varlığına muhtaç değil, isteklidir. Bu yüzden ilişkilerinde baskı kurmaz, sahiplenme adı altında kısıtlamaz. O, özgürdür ve karşısındakine de bu özgürlüğü sunar. Bu da ilişkilerinde daha güçlü, daha sağlıklı bir bağ oluşturur. Kimse bu kadının yanında boğulmaz. Aksine onun yanında herkes daha fazla kendisi olabilir. on altıncı sır, tezatlarını sahiplenen kadın gerçek olur. Hem güçlü, hem hassas, hem ciddi, hem oyunbaz, hem ciddi, hem gülümseyen biri olabilir. Bu tezatlar onu çelişkili değil, tamamlanmış yapar. Çünkü insan doğası zaten çok yönlüdür. Kendini tek bir kalıba sokmaya çalışmayan kadın tüm renkleriyle parlar. Bu da onu sadece etkileyici değil, derinlikli yapar. on yedinci sır, kendi değerini bilen kadın başkasının onayına ihtiyaç duymaz. Bu kadın beğenilmek için şekil değiştirmez. Beğenilmek için kendini fazla göstermez. O zaten kendi içsel değerini bilir. Bir ortama girdiğinde dikkat çekmek için değil, varlığıyla huzur yaymak için oradadır. Bu da onu diğerlerinden ayırır. Çünkü insanlar onun yanında yarışmak, kendini ispat etmek zorunda hissetmez. Bu kadın herkese olduğu haliyle yeterli olduğunu hissettirir. Çünkü en büyük cazibe, maskelerin düştüğü, rollerin bırakıldığı, saf ve sahici benliğin açığa çıktığı yerde doğar.